Selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle beraber e, köy binası on ikide Blizzard Lalo saldırıları yapacağız arkadaşlar. Blizzard Lalo ne? E, tazı balon saldırıları şöyle de göstereyim. üç tazımız var, yirmi altı balonumuz var. Bu şekilde tazı balon saldırıları yapacağız. Ondan öncesinde arkadaşlar hızlandırma basmıştım ben önce. Videodan önce ikinci ordu çıkması amacıyla. Bir de kahraman güçlendirmesi alsak mı? Bu arada kralsız yapacağız. Kralsız da üçlemeye çalışırız. Dostlar videoyu burada birazcık bölüyorum. Sizden bir ricada bulunacağım arkadaşlar. Videoyu en az dört dört buçuk dakika izlerseniz ortalama izleme süremiz artar ve e, daha çok öneriliriz. Ve beni desteklemiş olsunuz arkadaşlar. Şimdiden her destekleriniz için teşekkür ederim. İsterseniz videomuza hemen devam edelim. Kral, kral olmasa da olur, olsa da olur. Benim için fark etmiyor. Acaba kahraman güçlendirme alsak mı? Bakacağım. Alalım ya. Bu hesapta çok bir şey kullanmam baskın madalyası. Buradan kahraman iksiri de alacağım. E şöyle e, kullan dedim. Bir de başka bir eksiğimiz var mı? Bu arada orduyu da göstereyim. Bir buz golemi, üç tazı, dokuz dal kavuk, bir bebek ejder, yirmi altı balon, bir süper duvar yıkıcı, iki tane de sinsi goblin var. üç tane de okçu, okçumuz var arkadaşlar. Bu arada ordunun linkini e, yorumlar kısmına sabitlerim veya açıklamaya koyarım ama muhtemelen yorumlarda olur arkadaşlar. Siz yorumdan ordunun linkine ulaşabilirsiniz. Büyüler bir öfke iki, dondurma üç görünmezlik, bir zehir ve üç tane hız büyümüz var. Klan kalesinde de iki tane görünmezlik, dört tane büyücü, bir de zeplinimiz var arkadaşlar. Şimdi isterseniz ben e, güzel bir köy bulun, böyle ganimetli, kupalı. Güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Evet dostlar, devam ediyoruz. Burada <clears throat> pardon, e, sesim kısıldı. Burada arkadaşlar güzel bir köy buldum. E, bir tane cehennemi dışarıda. Buraya saldıracağım. Bir tane cehennemi dışarıda olsa da olsa olmasa da. Şöyle yapalım. E, Zeppelin tam şurada indirmeye çalışacağım. E, nasıl atsak Zeppelin'i? Şuradan bir tazı ve arkasına Zeppelin'i yolladım arkadaşlar. Sonrasında elime görünmezliği aldım. İnşallah yetişir. Belediye alamazsak sıkıntı çünkü. Tamam. Şurada indirelim Zeppelin'imizi. Üstüne bir öfke. Görünmezlik elimde. Şöyle ikinci görünmezlik kaçırmayalım. Güzel. Belediye indirsek indiririz. Yani köy üçleriz. İndiremezsek sıkıntı. Muhtemelen indiririz ama. Hadi büyücüler, tamam. Cehennemler gitti. İki cehennemde, hatta belediye binasını bile aldık. X da aldık. Güzel. yüzde yirmi beşlik bir değer elde ettik. <clears throat> Sesim çok kısılıyor ya. Şimdiki orduyu nereden bıraksak? Şu cehennemin oradan iyi gibi. Aynen. Yani buz golemi ve kraliçeyi kral olsa bırakırdık da. Şuradan buz golemi arkasına kraliçeyi sallayacağım. Ee, şuraya da iki tane e, sinsi goblin. Şuraya da bebek ejderi sallayalım. Buradan duvar yıkıcıyı da yollayacağım hatta. Oradan kraliçe tekli cehenneme ölmez inşallah. Ölmedi, tamam. Orduyu da e, Şu şekilde yollayacağım. bir iki üç şuraya. Şöyle şu şekil balonlarımızı sallayalım. Hatta koruyucuyu da oradan bırakalım. Şuraya bir hız büyüsü. E, dondurma ve zehri de bırakacağım. Kraliçe var orada çünkü. Şuradan bir tazı daha. Geri kalan balonları da sallayalım. Gitsin yani. Kraliçe biraz oyalandı orada zehir büyüsü. Tamam, güzel. Şuraya bir hız büyüsü daha. Ee, koruyucunun özelliğini şu büyücü kulesine doğru bekleteceğim. Zaten köyde de bir şey kalmadı ki. Ee, şöyle yapacağım. Şuraya bir buz. Koruyucunun özelliği ve hızı da salladım. Bu arada dal kavukları ben biraz geç atıyorum. Unutup. Siz daha erken atabilirsiniz balonların arkasına. Ben genelde hep unutuyorum dal kavukları. Ama güzel bir şekilde üçledik. Max, Max'a yakın bir e, şeyi vardı. Köyü vardı adamın. altmış dört kraliçesi var yani. Kraliçenin bir seviyesi kalmış, hala ölmemiş. Gıdım canlı hayatta ama ya adamın kraliçesi bayağı iyiydi. Güzel bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Bu arada en iyi ordu sizce ne bu e, köy binası on ikide? E, süper okçulu, Pekkalı dev mi? Pardon, e, Pekkalı süper okçu mu, devli süper okçu mu, yoksa hibrit mi ya da tazı balon mu olduğunu yorumlarda tartışabiliriz arkadaşlar. Yani tartışabiliriz dedim mi, konuşabiliriz. En iyi ordu sizce köy binası on ikide ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hibrit mi, Blizzard Lalo mu vesaire vesaire. Şimdiki güzel ilk saldırımızı yaptık. Şuradan öbür ordumu da üreteceğim. Bir de klan kalesini tazeleyelim. Şuradan destek istiyorum dedim arkadaşlar. İkinci saldırımızda e, klan kalesini doldurayım. Bir de güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Evet dostlar, devam ediyoruz. Genelde herkeste gördüğüm bu düzenden, yani klan savaşlarınızda falan karşınıza çıkabilir diye buraya saldıracağım arkadaşlar. Ee, burayı şimdi nasıl, nerede indirsek Zeppelin'i püskürtücülerin, püskürtücülerin görmediği taraftan şurada indirsek kafidir ya. Değil mi? Ya da şu ikisine doğru mu olsa? Çünkü büyücüler ölebilir. Ya da şurada indirelim biz aynen. Şimdi e, şuradan bir tazıyı bıraktım arkasına, Zeppelin salladım. Elime görünmezliği de aldım. Şimdi Zeppelin ulaşırsa güzel olacak. Ulaştı mı? Çok güzel. Operasyon başarılı abi. Öfke ve görünmezliği salladım. Kaçırmazsak e, bu maçı da üçleyeceğiz arkadaşlar. Görünmezlikleri attım. Tamam, güzel, geç kalmadık abicim. Bir tane büyücü kaldı. O görünmezliği de kaçırdık ya. İyi değer elde ettik mi? Çok da değil ama idare eder gibi. Şurada şöyle yapacağım arkadaşlar. Ee, şuradan bir duvar yıkıcı. Tamam, orada çalıştı, güzel. Şuradan bebek ejder, iki tane sinsi goblin, buz golemi ve kraliçeyi salladım.
Hatta şuraya zeplin, ay, zehri de bırakalım. Zaten klan kalesi temizlenmiş. Elektro çıkmıştı. Oradan kraliçe şeyi alırsa güzel olur. E, bizim kraliçemiz rakip kraliçeyi indirirse güzel olur. İndirecektir diye düşünüyorum. Şimdi nereden saldırıya girsek ki ya? Keşke kralımız olsaydı. Kralımız olsa belki net üç derdim de. Şuradan kraliçenin özelliğine bastım. E, şuradan saldırıya başlayalım. bir, iki, üç, dört falan. E, sallıyorum. Buradan koruyucu da yollayacağım hatta. E, ikinci tazıyı da şuradan şöyle sallayabiliriz. Şimdi şöyle yapacağım. E, buradan koruyucunun özelliğini kullandım. Bir hız büyüsü. Hadi abi indirirsiniz. Şuraya da bir e, dondurma bıraktım. Çoklu cehennem canımızı çok yakmasın. Şimdi şuraya bir hız büyüsü. Güzel. Orada birkaç balonumuz var. Dal kabukları dağıtalım yavaştan. Şimdiki öbür hız büyüsünü şurada kullanabiliriz. Tamam. Şuraya bir dondurma. Yeterli olur mu sizce? Olur mu ya? Şuraya bir görünmezlik salladım. Tam balonları güzel bir şekilde görünmez ettik. Savunmalara etki etmeyecek şekilde. Tamam, üçledik kralsız. Ben burayı çok üçlenecek zannetmiyordum. Çok savunma vardı. Ama güzel çevirdik bu arada. Şöyle üç okçumuzu da yollayalım. Temizliğe yardım etsinler. Bence çok iyi bir saldırıydı. Süper büyücüler e, çok bir değer elde edemedi ama yine de yani kralsız bir şekilde üçlemeyi başardık. Yani bu orduyu kullanın klan savaşlarında, klan liglerinde. Bu arada e, şu saldırı bitsin, size bir duyuru yapacağım. Klanımızda bazı işte savaşmayı bilmeyenleri, ne bileyim klanın isteklerine falan karışanları temizliyorum. Klan ligine alımlar var arkadaşlar. Köy binası on bir, belediye binasına erken basmamış olanları klanımıza alıyoruz. Ama köy binası on bir ve üstü olacak. Şöyle de göstereceğim şeyi, klanımızı. Neredeydi? Tamam. Ay yanlışlıkla şeye bastım. Buradan e, Experience adında bir klanımız var. Hatta klan linkini de ben topluluk kısmından atmıştım. Biraz aşağı kaydırırsınız, topluluk kısmında görürsünüz zaten. Buradan klanımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Lige alım yapıyoruz. Ee, eğer böyle bir beş altı kişi daha gelirse otuzluk gireceğiz. Gelmezlerse on beşlik açacağım. Ee, ligimizde altın iki, altın bire çıkarız muhtemelen sağlam kadroyla girersek. Şimdi güzel iki saldırı yaptık. Şuradan bir ordu daha basalım. İsterseniz iki saldırı daha yapıp videoyu sonlandırabiliriz diye düşünüyorum. Gayet güzel saldırılarla devam ediyoruz. Ordunun çıkmasına dört dakika varmış. Büyüler de üç dakikaya çıkıyor. Klan kalesini doldurayım arkadaşlar. Bir de güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Evet dostlar, devam ediyoruz. Burada çok ideal bir düzen buldum. Şu kartal topunun üzerine doğru ben e, Zeppelin'i indireceğim. Şu şekil e, Şuradan bırakabiliriz tazı ve zeplini ya. E, zeplini biraz önden mi bıraktık bilmiyorum ama. Hayır abicim. Hayır, şuraya bir dondurma. Hayır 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 hayır. Abi ya, Zeppelin var ya kasırgaya yakalandı. Belliydi ama orada olacağı. Çünkü püskürtücüler oraya bakmıyordu. Ya yakalanmasak. Bir de dev bomba. Tamam, güzel. Görünmezlikleri erken mi atıyorum bilmiyorum ama inşallah üçleriz ya. Bari şeyi alın diyeceğim de alamadılar. Çok sıkıntı abi. Belediyeyi indiremedik. Kasırgaya <laughs> yakalandık. Şimdi nasıl bir şey yapacağız? Neyse, şuradan artık kraliçeyi yollayacağız. Şuradan e, buz golemi ve sinsileri bırakacağım. Buradan bir bebek ejder, kraliçe ve duvar yıkıcıyı salladım. Buz golemi dışarıdaki topa kaydı. O da biraz sıkıntı oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu saldırıda fail olsun. Her, her köyü üçleyeceğiz diye de bir şey yok. Şimdi biraz işte ne diyeyim. Neyse, boş verin. Şuradan tazı ve balonlara artık başlayacağım. E, hatta şey koruyucu da yollayalım. Hatta biz şey yapalım ya. Şuradan bir tazı daha şöyle şu şekil bırakacağım. Şimdilik belediye almaya çalışacağım. Buradan koruyucunun özelliğine şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Şimdi bastım. Şuraya bir hız daha. Şuraya bir dondurma. Ee, zehri saklayacağım. Kraliçeye gideriz belki. Tamam. Şuraya bir hız daha. Çok hızlı orada harcadık ama bari iki yıldıza tamamlayalım değil mi? Aynen. Tekte de kalmayalım. Tekte kalırsak daha kötü çünkü. Şuradan zehri de atalım ya. Zaten e, elimizde kalacak. Boşuna e, orduyu karıştırmasın. Dal kavukları da böyle etrafa atıyorum yüzdeyi çoğaltmak için. O kasırga olmasaydı var ya, orada çok iyi bir değer elde edecektik. Ama bir kere de fail olsun, bir şey olmaz diye düşünüyorum. Orada kasırga olduğunu ben düşünemedim biraz. Sonradan püskürtücüler şey olunca e, o, öyle çaktım. <laughs> Ama bilmiyorum, adamın düzeni akıllıcaymış. Güzel bir düzen. Yani bir zırtlaloya ters bir düzen ama şuradan da bırakabilirdik. Onu düşünemedik. Her neyse, sağlık olsun. yüzde yetmiş dokuza kadar getirmişiz. Gayet iyi bence oradan buraya gelmek. Orada da okçuyu beklemeyeceğim. Zaten bir yüzdeyi ne yapalım? Güzel, on dokuz kupamızı aldık. Pardon bu arada. Şimdi üç bin üç yüz on sekiz kupaya da çıkmışım. Ben bu hesapta efsaneye kasıyorum. Bu arada ya da Titan'a bilmiyorum. Muhtemelen efsaneye çıkarım ama. Şimdi arkadaşlar bir tane daha saldırı yapıp videomuzu sonlandıralım isterseniz. Ben e, Klan Kalesi'ni doldurayım. Bir de güzel bir köy bulup hemen geliyorum.
Evet dostlar, devam ediyoruz. Burada böyle bir köy buldum. Zeppelin'i şurada indirmeyi düşünüyorum. Şu çokluya sektirip alırlarsa da güzel olur. Alamasalar da sıkıntı yok. Şimdi püskürtücüye dondurma atmaya da gerek var mı bilmiyorum ama gerek yok bence. Şuradan e, Tazı'yı ve Zeppelin'i yolladım gitti valla. Püskürtücü vuramadan biz indiririz zaten. Şuradan hop indirdim. Tamam, öfkeyi de salladım. Güzel. Operasyon başarılı abi. Oradan öbürü görünmezliği kaçırmayalım. Belediyeyi alamazsak sıkıntı. İnşallah belediyeyi alırız. Şuradan görünmezlikleri de kaçırmamam lazım. altmış beş level kraliçeyi de indirdik. Abi büyücüler nereye kayıyorsunuz? Gene indiremedik belediyeyi ya. Bir kere fail olsun dedik, iki kere fail olduk. Ah be. Nasıl yapsak? Şuradan yollayacağım ben kraliçeyi. Yani yapacak bir şey yok. Buradan bebek ejder, duvar yıkıcı ve kraliçeyi de salladım. Sinsi goblinleri de şöyle atalım. Kraliçe kaymasın. Abi biraz ne bileyim sıkıntı oldu ya. Neyse bir daha çekeriz bunun devamını. Ne bileyim iki defa da fail olmaya gerek. Neyse yapacak bir şey yok artık. Şimdi püskürtücü Allah'tan ters tarafa bakıyor, yoksa o bize daha çok sıkıntı çıkaracaktı. Şöyle kraliçenin özelliğini kullandım. Şuradan da saldırıya başlayabiliriz gibi aynen. Şuradan şöyle e, balonları sallayacağım. Şuradan da tazıyı sallayalım hatta. Şuradan koruyucu. Şöyle balonları salladım artık. Allah'a emanet gideceğiz. Şuraya bir dondurma. Tamam. Ee, şuraya bir hız büyüsü, şuraya bir hız büyüsü. Koruyucunun özelliğini kullandım. Tamam. Belediyeye gidin abi. Şu belediyeye bir dondurma unutmadan. Bir de üçlüyormuşuz. Bir de üçlüyormuşuz. Ne olur var ya. Şuraya bir görünmezlik. Allah, büyücü kulesini dondurduk. Ay görünmez yaptık. Neyse. Zaten üçleyemeyeceğiz. Abi var ya az daha üçlüyorduk ya. Az daha dikkatli saldırsaymışım keşke. Ben buraya ikiye oynarız diye girdim. Yani değişik saldırılar dönüyor bu arada. Güzel bir video oldu. <laughs> Çok kötü video değil ama iki failimiz oldu ama az daha üçlüyorduk. Hatta üçler miyiz diyeceğim var ya, kral olsa üçlermişiz ha. Ee, şuradan kralı atsak zaten. Kraliçemiz orada. Gerçi süreden de yermişiz ya. Her türlü üçleyemiyormuşuz ama o balonları az daha dikkatli atsaydım. Ben iki yıldızı oynadım çünkü. Ya bu Blizzard Lalo'da da her an bir şeyler olabiliyor. Yani siz ne olursanız yapın üç yıldız oynayın hep. Gördüğünüz gibi büyücüler kaydı. Öldüler ama yine de üçlüyorduk. Bir iki şey var zaten, bir büyücü kulesi bir de okçu kulesi var. Süreden mi yedik? Süreden yedik herhalde bu arada. Time fail mi?
O ikisi indirir kraliçe ya. Bakacağım, duvarı kırdı. Yok yok abi. Aa, canı da azmış. Time fail olabilir bu arada. Gerçi orada bir bomba çıkardı. Time fail'den de değildir ya. Şimdilik. Bu da son saldırımız olsun arkadaşlar. Şöyle bir dahaki orduyu da basayım, hazırda dursun. Ee, bu videoluk benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.